Dua ederken Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine demek şirk midir? Allah ile kul arasına peygamber girer mi?
Dua ederken arkadaşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine demek şirk değildir. Çünkü burada eğer şirk olsaydı Adem Aleyhisselam düştüğü hatadan sonra beni isminin yanına yazdığın Ahmet'in hürmetine affet demezdi. Demek ki hürmetine demek şirk olmuyor. Yani bana şu kişi bir şey versin değil, şu kişinin hürmetine beni affet demiş oluyoruz ve burada şirk olmuyor. Bir evliyanın, bir alimin, bir hocanın dahi mezarına gitsek orada bu zatın senin yanındaki hürmetine beni affet deyip dua ettiğimizde de yine şirk olmuyor arkadaşlar. Şirk nerede başlıyor? Direkt oradaki şahıstan isteyip ona bir kuvvet yüklediğimizde başlıyor. Yoksa hürmetine demek şirk olmuyor. Evet. Bir de arkadaşlar Allah ile kul arasına peygamber girer mi? Şimdi Allahü Teala peygamberlerini kendilerine itaat etsinler diye göndermedi mi? Gönderdi. Dolayısıyla peygambere itaat, Allah'a itaat kabul edilmedi mi? Edildi. Peki peygambere isyan, Allah'a isyan kabul edilmedi mi? Edildi. Peki peygambere itaat edilmesini emir buyuran kim? Cenab-ı Allah. Peygamberi kullarıyla arasına elçi olarak gönderen, aracıyı koyan kim? Allah. Peygamber Allah ile kullar arasına gönderilen bir nedir? Aracıdır. O aracı ne yapar? Kulları en güzel ahlaka ulaştırır, toparlar, Rabbine götürür. Değil mi? Aracı. Peki bu aracılık kelimesi nereden geliyor? Araç değil mi? Araç. Siz araca bindiğinizde araç sizi bir yerden bir yere götürüyor mu? Götürüyor. O zaman binmeyin. Aracı kabul etmeyenler binmesin. Yürüyerek gitsin. Şirk oluyor ya. Aracı kabul etmeyenler doktora da gitmesin. Dua ediyorsun ya, Allah direktman şifanı verir sana. Gitme. Aracı kabul etmeyenler öğretmene de gitmesin. Çocuklar kendi kendine yetişir, sen dua ediyorsun ya. Aracı kabul etmeyenler hiçbir mühendise evinin inşaatını, arazisinin inşaatını vermesin. Allah yaratmıyor mu? Allah vermiyor mu toprağa taşı? Kendin yap. Dua et, Allah sana kuvvet versin. Kendin yap. Niye gidiyorsun mühendise? Niye gidiyorsun öğretmene? Niye gidiyorsun doktora? Niye gidiyorsun profesöre? Niye gidiyorsun sarrafa? Niye? Aracı kabul etmiyor. Hayatının her alanında aracıya muhtaç olan sen, aracıyla iş yapan sen, senin maaş almana sebep olan da senin patronun değil mi? O da aracı. Yine şirke düştün o zaman. Şirkse. Hadi patronundan da para isteme. Aracıyı çıkaracaksın ya sen. Mevla'dan iste. Hayatın her alanında aracıya muhtaç olan sen, aracıyla iş yapan sen, iş din konusuna gelince peygamberi aradan çıkartın diyen şeytanı nasıl da dinliyoruz? En lazım olan yerde peygamberin rehberliğinde senin ilerlemen gerekirken peygamberi aradan nasıl çıkartıyorsun? Kimse peygambere Allah demiyor ki. Rehber, aracı, götürücü, yetiştirici, irşad edici, güzelleştirici, en güzel ahlak ile gönderildi Allah'ın Resulü. En güzel ahlak ile gönderildi ki ona bakarak ahlak öğrenin, güzellik öğrenin, sabır öğrenin, erdem öğrenin ve ahde vefa öğrenin, eminlik öğrenin. Allah'ın Resulü'nde sizin için en güzel örnek vardır. Onu örnek alınız diye Allah buyurmadı mı? Sen şeytanı dinleyip de Kainatın iki serveri, cihanın efendisi, Hatemül Enbiya olan Muhammed Mustafa'ya hürmetsizlik ettikten sonra, onun yolundan döndükten sonra, şeytanı dinledikten sonra, ecel saati geldiğinde yıllardır benim sözümü dinledin, seni Allah'ın kıymetlisinden kopardım. Rehbere uydurmadım, kendi yollarıma saptırdım. Şeytan sizleri Allah ile aldatmasın ayetini duyduğun halde Allah'ın sözüyle seni kandırdım diyen ifrit o son nefes geldiğinde bugün bu sıkıntından da seni ben kurtaracağım, o peygamberi inkar et dediğinde bugün senin o peygamberi dinlemediğin peygamberinin sözü sana yetişecek. Ne diyecek? Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. İnkar ile yaşadın, peygambere düşmanlık tohumları ektin, bütün insanlara ve bugün de peygamberi inkar ile ölebilirsin. Allah muhafaza. Arkadaşlar, peygamberin yüzü suyu hürmetine denir. Şirk değildir. Bakın bize Rabbimiz ne diyor? Nisa suresi altmış dört. Halbuki biz her peygamberi ancak Allah'ın izniyle itaat olunması için gönderdik. Buna itaat edeceksiniz diyor. Aracı koyuyor oraya. Buna itaat edeceksin. Seninle Cenab-ı Hak kendi arasına kimi koymuş? Peygamberi o koymuş. Aracıyı Mevla koymuş. Bir de ne demiş? İtaat edeceksiniz diye koydu. Sen ne yapıyorsun? Habire hadisi inkar ediyorsun. İtaatsizlik yapıyorsun. Bak ayete ters. İki. Ve gerçekten onlar günah işleyerek nefislerine zulmettikleri zaman sana gelip de Allah'tan mağfiret isteselerdi ve peygamber de onlar için bağışlanma dileseydi, şüphesiz Allah'ı tövbeleri kabul edici ve merhametli bulurlardı. Peygamber sizler için dua etseydi, sizler gelseydiniz, günah işleyip de gelseydiniz, bu günahlarınız için peygamberi aracı yapsaydınız, o da sizin için dua etseydi bana diyor Mevla, beni merhametli bulurdunuz diyor. Peygamberi aracı olarak koyulmasını söylüyor. Hocam diyorlar bu yaşarken, peygamber yaşarken ki mevzu bu. Peygamber yaşarken araya koyulup peygamber sizin için dua ederse, araya girerse kabul olur diyorlar. Ölünce de mi böyle? Peki Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz diyen kim? Allah yolunda ölenlerin padişahı peygamber değil mi? Şehitlerin efendisi peygamber Muhammed Mustafa değil mi? Şehit olarak ölenlere ölü demek yasak değil mi? Ölü demek yasak. Onlara ölüler demeyiniz. Bizzat onlar diridirler. Ama siz bilmezsiniz. Diri miymiş Muhammed Mustafa? Aynı ayet devam ediyor demek ki. Anladık mı şimdi buradaki inceliği arkadaşlar? Narsist kişilikte olan, ben bilirim diyen, benim dediğimi yapacaksınız diyen, peygamber tanımayan, Allah'ın ayetini görmezden gelen, sizi Allah'a ulaştıracak vesileye sımsıkı yapışın ayetini görmezden gelen, peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir ayetini görmezden gelen, Allah ile peygamberin arasını ayırmak isteyenlere acıklı bir azabı müjdeleyin ayetini görmezden gelen, o narsist kişilikli insanların sözüyle eğer ki peygambere hürmetsizlik ederseniz en büyük gazabı kendiniz hak edersiniz. Arkadaşlar, bir kişinin bir şeyi yarattı, şifalandırdı, rızıklandırdı, korudu diye manevi kuvvet yüklemediği sürece, Allah'ın yaratma vasfını bir insana yüklemediği sürece, onun vesile olması, Allah'a yönlendirmesi, ulaştırması, bunlar şirk değildir. Anladık mı? Buradaki incelik şu. İki tane yol var. Her zaman size söylüyorum. Ölsem de sağ olsam da bu mesajımı hiç unutmayın. İki tane yol var. Birisi hak yol, birisi batıl yol. Hak yol nedir? Onu söyleyeyim. Hak yol, Allah Resulü'nün inandığı gibi inananlar, sahabenin inandığı gibi inananlar, ehli sünnet itikadı üzere devam edenler ve bu yolda peygambere itaat eden, vesileye sımsıkı yapışan, Allah'ın emirlerine sımsıkı yapışan, Allah'ın Resulüne hürmet eden, onun izinden giden, rehber kabul eden, seven bir yol var. Bir de şeytanın davet ettiği batıl bir yol var. Bakın, şeytan bir şeyleri birbirine çapraz yapmayı çok sever. Bunun adı çapraz dövüş. Yani bir kişi şirkten korkuyor ya, şirke düşmekten korkuyor. Şeytan hemen o şirk kelimesinin arkasına yapması gerekeni getirir. Yani doğruyu kötünün arkasına koyar ki doğrudan kopartabilsin. Bu inceliği iyi anlayın. Putlara tapmayın, putlara secde etmeyin sözü batıl yoldur ama Kabe'ye yönelin, o da taştır. Bu hak yoldur. Bak, ikisi de taştır. Ama şeytan Kabe'yi bu tarafa getirir. Kabe'ye bak, yönelirseniz şirk olur der. Sen hadi oradan, Allah'ın emri buraya yönelmemiz diyebilmelisin. Hak yolla batıl yolu birbirine karıştırır şeytan. Ve buradan seni avlar. Dikkat! Orada putlara tapanlara ya da Yahudilere, kitabı bozan Yahudilere söylenen gazap ayetlerini, Allah'ın kitabını değiştirdiler diye söylenen gazap ayetlerini haşa ve kella peygambere söylenmiş gibi ters çeviriyor. Peygambere uyulduğu zaman şirke düşecekmişsiniz hissi veriyor size. Aslında peygamberime uyun ayeti var. Hak yol bu taraf, Kabe'ye yönelin ayeti var. Peygamberime uyun ayeti var. Doğru yol ama şirk olan tarafla bunu yer değiştiriyor. Sana diyor ki böyle yaparsan da şirk olur. Şöyle yaparsan da şirk olur. Seni doğrudan böyle koparabilir çünkü. Anladın mı? Ama sen uyanık olmalısın. Ersun Hocam bana ayet okudu. Peygamberime itaat eden bana itaat etmiştir. Ayetse ve niye itaat etmiyorum? Seven sevdiğiyle beraberdir. Beraberlik ve itaat ve ilerleyiş sevgiyle olur. Bu batıl tarafta sevgi bulamazsın. Sürekli kin, nefret, tekfircilik, koparma, bunu görürsün. Ama bu tarafta Muhammed Mustafa'yı annesinden babasından çok sevmedikçe gerçek manada iman etmiş olmazsınız. Ya sen senin çocuğunu sevmeyeni dahi sevemiyorsun. Bu işin usulü bu yani. Senin çocuğunu döven adamı nasıl seveceksin? Senin kızına taciz eden adamı nasıl seveceksin? Nefret edersin değil mi? Sevemezsin. Bir insan sevdiğine itaat eder. Sevdiğinin peşinden gider. Peşinden gitmeyi gerektiren önce sevgidir. Ama peygamberin sevgisinden sizi koparıyorlar.
Alimlerin, hocaların, peygamberin izinde gidenlerin sevgisinden sizi koparıyorlar. Ve bu noktada sizi yalnız bırakma operasyonu arkadaşlar. Yalnız kaldığınızda onunla baş başa kalırsınız. İfritle baş başa kaldığınızda zaten o sizin ayağınızı yeteri kadar kaydırma bilgisine sahip. Burada unutmamamız gereken şey şu. Ben peygamberimi severim. Peygamberimin rehber olarak kabul ederim. Allah'ın elçisi. O ne buyurduysa itaat ederim. Onun hürmetine derim. Adem babamın dediği gibi. Vesile en güzel odur. Sen bir Afrika'ya gidiyorsun ormanı ziyaret etmeye, rehbersiz gitmiyorsun. Sen ne bozuk adamsın ya, kainatın efendisine laf ediyorsun. Buraya kadar mı düştük biz ya? Söz edilmesine de müsaade ediyorsun. Ettirmem. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Makamı Mahmud nedir ya? Makamı Mahmud nedir? Dünyadan haberin yok. Allah'ın izin verdiği şefaat makamı. Ya bir hayırlı evlat bile. Bak bir normal insan bile. Babasının amel defterini kapatmayan ameller var değil mi? Üç amel. Bir hayırlı evlat bile babasına şefaatçi oluyor. Onun kefaretlerini yapıyor da adam kabirden kalkarken günahsız kalktı diyor Allah Resulü. Kefaretlerini yapıyor. Daha kıyamet kopmadı çünkü. Peygambere şefaat etmez diyorsun. Allah bire on veriyor. Utanmazsan, bak utanmazsan yarın bir gün dersin ki Allah bire niye on veriyor? Bire niye yedi yüz veriyor? Utanmasan Allah'ın verdiği sevap adedine de karışacaksın. Öyle bir narsistsin ya. Allah'ın verdiği sevaba da karışacaksın. Çünkü hepsini sen çok iyi biliyorsun ya. Allah'ın kitabını sen biliyorsun. Bütün peygamberi, sahabeyi, evliyayı, ulemayı, müçtehitleri tamamını ayaklarıyla haşa çiğniyor. Ben bilirim diyor. Bugün diyor benim yazdığım tefsiri okuyacaksınız. Sen peygamberin sözlerini kaldırmışsın. Sahabenin ehl-i sünnet itikadına göre hazırlanmış olan Kur'an'ın tefsirini komple kaldırmışsın. Peygambere söz hakkı vermiyorsun. Kendin de yirmi üç cilt tefsir yazmışsın. Ne edepsiz adamsın sen. Yani bu kadar o zaman bin dört yüz bin beş yüz senedir insanların tamamı cehenneme gitti. Senin gelmeni bekliyorduk ya. Sen daha önce niye gelmedin? O kitapları daha önce niye yazmadın? Şimdi biz dedem de şu anda ölüyor. Dede ölme dur. Kitap yazmış. Gel bunu hemen oku. Sen cennete git. Biraz akıllı olun ya. Aklını nakle uyduran kurtulur. Akıl yürüten kurtulmaz. Ancak ve ancak aklını nakle uyduran kurtulur. Semi'na ve eda'na. Seni diklen diye yaratmadı. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. O sonra karşımıza dikilip çeneli bir çekişken oldu. Rabbimiz ne buyurdu? Resulünden ne duyurdu? İman ettik. Teslim olduk. Peygamberin yanında sesini yükselten birkaç kişiye gelmedi mi haber? Peygamberimin yanında sesinizi yükseltmeyin. Sizin bütün iyi amellerinizi bir anda silerim. Peygamberin yanında sesini dahi yükseltmene tahammül edemeyen Cenab-ı Hak senin peygamber hakkındaki bu konuşmalarına, bu hadis inkarcılıklarına, peygamberden koparma adımlarına sana ne yapar? Var gel bunu sen düşün diyorum. Hepinizi öncelikle kainatın yüzü suyu hürmetine Yaratıldı. Adem yaratılmadan ben peygamberdim buyuran Allah Resulüne karşı edebe davet ediyor. Saygıya davet ediyor. Hürmete davet ediyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen sahabenin aşkı gibi Allah Resulüne muhabbet ve aşka davet ediyor. Yani ne ödüğü belirsiz birkaç kişinin kainatın efendisine karşı yaptığı bu hürmetsizliklere karşı sesiniz çıkmıyor. Utanmadan bir de hala onlar acaba doğru mu söylüyor diye kalbinizde kayıyorsa bu vakitten sonra cihat edeceğiz, biz mücahitlerdeniz demeyelim. Rabbim hepimize istikamet nasip etsin, itaat nasip eylesin, teslimiyet nasip eylesin. En doğru şekilde inanmayı ve bu yolda Efendimizin sancağı altında, Kevser havuzunun başında buluşmayı, oraya kadar temiz gitmeyi, edep ile yürümeyi her birimize nasip eylesin.